Dent Akgül'den hepinize selamlar. Ben uzman diş hekimi Semih Akgül, periodontoloji uzmanıyım. Bugün yirmi yaş dişi çekimi ile ilgili size bir video hazırladık. Bakalım nasıl oluyormuş, hep beraber görelim. yirmi yaş dişlerinde kullanacağımız iki tane malzeme var. Bir tanesi elevatör dediğimiz dişin hem diş etiyle hem de kemik dokusuyla aralarına girdiğimiz bir elevatör bu. Diğeri ise davye dediğimiz, her diş için farklı davyeler var. yirmi yaş dişi için de üst çenede bu davye kullanılıyor. Üst yirmilik dediğimiz diş davyesi bu.
Evet, elevatörle dişin etrafından diş etini uzaklaştırıyoruz. Aynı işlemi vestibül yani ön taraftan da yapıyoruz ve ufak ufak dişle kemik arasına giriyoruz diş etini uzaklaştırdıktan sonra. Elevatörle dişle kemik arasına girip oynattık. Oynattığımız dişi davye yardımı ile çıkartıyoruz. İşte bu kadar.
Dişimizi çektik. Hastamızı güvenle uğurluyoruz. Dent Akgül'ü tercih ettiği için kendisine teşekkür ederiz. Gayet kolay bir çekim oldu bizim için. yirmi yaş dişini ağızda tutmayı pek sevmiyoruz açıkçası. Çürük varsa veya enfeksiyon varsa daha da yüzünüz şişmeden veya dişiniz çok ciddi ağrı yaşatmadan mutlaka bir hekiminize başvurunuz. Görüşmek üzere, Dent Akgül'den selamlar.